Güzel bir stat yaptık oraya. Çok güzel bir yer yaptık.
Buradaki statta da çalışmaları.
Nedir? Ticarethanesini veyahut da diğer mekanını büro olarak kullanan arkadaşlarımız var. Bunu gayet iyi farkındayız. Biz de belediye olarak tabii ki elimizdeki bütçe imkanları doğrultusunda ne yapabiliriz hep bunu düşündük ve bunu düşünmekteyiz. Yani sizden bir talep gelmeden ben bunun olumlu yönde bakmaktayım. Ama dediğimiz gibi belediyecilik de zor bir meslek, zor bir iş. Çünkü sadece kanunun, yönetmeliğin, tüzüğün bize göstermiş olduğu, çizmiş olduğu sahalarla değil. Bunun haricinde çok daha geniş yerlere hizmet etmekte. Gazetecilerin bir halkın gören gözü, kulağın, duyan kulağı olduğunu gayet iyi biliyoruz. Biz de tabii bu sistemin yaşanmasını istiyoruz. Bunun yaşamasının en önemli hadise, bir yere habercilik yapacaksan altında eğer mazot paran yoksa gitme imkanın olmaz ve bilgiyi birinci derecede alamazsın. İkinci, üçüncü, dördüncü kaynaktan alırsın. Onun da sana gelişi ne kadar efendim değiştirilerek geldiği de ayrı bir hadisedir diyorum. O nedenle ben en önemli gazetecilerimizin birinci derecedeki sıkıntısının ekonomik olduğunu düşünüyorum. Biz de belediye olarak gerçekten bu noktada şartlarımızı zorluyoruz. Zorlamaya da devam edeceğim. Yani onu da bilmenizi istiyorum. Tekrar nedir? Gazeteciler, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günümüzü kutluyorum. Ailenizle beraber 2023 senesini tekrar hayırlı bir şekilde geçmesini istiyorum. Bu vesileyle günümüzü tekrar kutluyoruz. Güzel bir stat yaptık oraya. Çok güzel bir yer yaptık.
Buradaki statta da çalışmaları.
Tabii bunu işte o şey yaptık, bunu stadı ihaleye verdik. Bir yıl bize tahsis ettiler.
Başkanım bir dakika şeyler alın.
Sarılalım.
Suları bir al. Suları bir alın.
Yumurtama sonra götürürüz. Şöyle yapalım. Evet. Bu da efendim bir bularmış. Bayanlara evet gününüzü kutluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Evet. Kravat mı?
Kravat başkanım.
Evet. Hediyemizi de söyleyelim de kravat ve o kadar mı oğlanlar?
Çekiyorum.
Demek ki evet. Gününüz kutlu olsun.
Çekiyorum.
Gel gel. Birleştiririz Ufuk.